Merhaba, ben Buğra. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Unsplash uygulamasını anlatmak istiyorum. Nedir bu Unsplash? Aslında bir web sitesi ancak hem iOS'te hem de Android'de uygulamaları da mevcut. Bize sağladığı şey aslında çok basit. Ücretsiz, kaliteli, düzgün, böyle göze gerçekten hoş gelen, stok fotoğraf gibi olmayan ama herhangi bir içeriğimizde kullanabileceğimiz, içerikten kastım bir sunumdur, bir görsel bir yaptığımız içeriktir, herhangi bir şey olabilir bu. Oralarda kullanabilmemize olanak sağlayan, ücretsiz olarak fotoğraflar sağlayan aslında bir uygulama, bir site. Ve kendisi benim son birkaç yıldır özellikle çok fazla yoğun bir şekilde kullandığım bir uygulama. Eğer Notion videolarımı izlediyseniz de orada da zaten genel olarak sayfaların kapak fotoğraflarını Unsplash'tan aldığımı görmüşsünüzdür. Şimdi ben burada iPad uygulaması üstünden gideceğim ancak web sitesiyle çok bir fark yok. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Sadece şöyle bir üstünden geçmek istiyorum. Çok da uzun bir videoda olmayacak zaten. Şimdi uygulamamızı açtık. Unsplash. Bakın yukarıda ismi de gözüküyor. Solda da logosu zaten mevcut. Şimdi gördüğünüz gibi burada farklı farklı aslında fotoğraflar görüyorsunuz. Ancak yukarıda, en yukarıda bakın şu alanda, benim şu an hareket ettirdiğim alanda farklı farklı içerikler, temalar var. Mesela nature yani doğa var. Doğaya bastığımız zaman mesela fotoğraflar yavaş yavaş yükleniyor. Ve gördüğünüz gibi gerçekten kaliteli, düzgün bir şekilde kompozisyonu sağlanmış fotoğraflar görüyoruz. Bir yanına geldik, people yani insanlar. Ona baktığımız zaman insanların çekilmiş enteresan ve kaliteli fotoğraflarını görüyoruz. Burada birçok aslında tema mevcut. Architecture yani mimari, işte business and work yani iş ve profesyonel hayat diyebiliriz. Ya da işte experimental, deneysel çalışmalar burada görebiliyorsunuz. Ya da mesela animals yani hayvanlar. Bunu görüyoruz. Birazcık hayvanlarda gidelim. Şöyle güzel bir fotoğraf bulalım ki şu arkadaşı ben çok beğendim. Şimdi bir fotoğrafa bastınız. Bir fotoğrafı beğendiniz. Ne yapacağız peki? Şimdi burada farklı farklı aslında <clears throat> opsiyonlar mevcut. Sol tarafta iPad uygulaması için tabii ki bu ama web'de de gerçekten çok farklı değil. Tekrar çıkabiliyoruz bu fotoğraftan, çıkıp ana ekrana dönebiliyoruz. Fotoğrafımız gitti. Şöyle sağ sol yapsak gelir mi ki acaba kendisi?
Gelmedi. İnatla da gelmiyor. O zaman başka bir arkadaşımızı bulalım. Bu arkadaş hoş gözüktü gözüme bir de. Sağ tarafta bu şekilde paylaş butonu var. Bunu kapattım. Buna basarak beğenebiliyorsunuz bu fotoğrafı. Bu artıya basarak sizin herhangi bir koleksiyonunuzu ekleyebiliyorsunuz. Ya da şuradaki beyaz butona basarak bu fotoğrafı kendi cihazınıza da indirebiliyorsunuz. iPad uygulamasında sanırım indirirken boyut seçme özelliği yok. Normalde small, medium, large ve original diye, yani küçük, orta, büyük ölçekli ya da orijinal boyutunda indir gibi seçenekleri mevcut. Ancak iPad'de direkt orijinal boyutunu indiriyor. Birazdan ayarlara bakacak olursak. Eğer aklınızda bir tema varsa, bir şey araştırmak istiyorsanız mesela burada arama butonuna basabiliyorsunuz. Ne arayalım? Classic car, yani klasik arabalar arayalım. Classic car yazdığım zaman bakalım karşımıza neler gelecek. Yüklenirse eğer. Evet, yüklenmeye başladı gördüğünüz gibi. Eski arabalar yükleniyor. Bugün neden böyle internetim çok kötü? Bu şekilde eski arabaları yükledi mesela. Tabii ki bu İngilizce bir uygulama olduğu için İngilizce aramanız çok çok daha mantıklı. Eğer aradığınız kelimenin Türkçesini biliyor, İngilizcesini bilmiyorsanız hemen bir sözlüğe girin, bakın ve İngilizcesini burada arayın derim ben. Çünkü çok daha fazla sonuç, çok daha kaliteli sonuç çıkacaktır. Buraya bastığınız zaman aslında Unsplash'e fotoğraf da ekleyebiliyorsunuz siz. Ama tabii ki burada eklediğiniz fotoğrafların belirli bir kalitenin üstünde olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Ve burada da gördüğünüz gibi aslında sizin profiliniz mevcut. Bu profili de paylaşabiliyorsunuz. Ve aslında bu kadar. Yani bayağı basit bir uygulama. Tabii Unsplash'in özel olduğu nokta ise şu. Eğer bir geliştiriciyseniz bu fotoğrafları kendi sitenize gömüp kendi sitenizden insanların Unsplash'i aramasını, Unsplash'te aradığı bir fotoğrafı da kendi sitenizde herhangi bir yere gömmesini sağlayabiliyorsunuz. Aynı Notion'da olduğu gibi birçok aslında farklı internet sitesinde de bu özellik mevcut olmaya başladı. Çünkü Unsplash'in mantığı buydu. İnsanlar ücretsiz kaliteli fotoğraflara erişebilsindi. Tabii ki indirdiğiniz fotoğraflarda insanların burada sola bastığımız zaman bilgilerini aslında vermeniz gerekiyor. Öyle hadi ben kullandım gittim gibi bir durum maalesef yok. Olmaması gerekiyor en azından. Ama bazı anlar geliyor. Gerçekten veremiyorsunuz o ismi, o şeye. Yine de dikkat etmeye çalışın derim ben size. Buraya bastığım zaman da tekrar en üste döndük zaten. Bir de şöyle yapalım.
Unsplash.com'a basalım. İnternet sitesi de bu şekilde aslında. Burada daha fazla seçenek görüyorsunuz tabii ki. İşte buradan mesela About, Wallpapers, Blog, Topics, Collections, Community, History, Made with Unsplash, API Developers, Official Apps gibi gibi farklı, çok daha farklı şeyler mevcut. Mesela Official Apps'e girdiğimiz zaman işte iOS'taki, macOS'teki, Chrome Web'teki, Apple TV'deki farklı farklı uygulamaları görüyoruz aslında. Biraz da mesela Made with Unsplash'e girelim. Neler varmış orada, şöyle bir şey yapalım. Bakın, buradaki fotoğrafları kullanarak insanların neler yaptığını gösterdikleri böyle bir site yapmışlar. Aslında mantık bu. Blog var, işte kendi topikleri var, işte history'si var mesela. Ne zaman neler yaptığı gibi gibi. Böyle bir internet sitesi. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle basit ama kullanışlı web sitelerini paylaşmaya devam edeceğim. Çünkü bu tarz kaynakların daha fazla paylaşılması gerektiğini ve insanların kullanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ne olursa olsun daha güzel şeyler görmek hepimizin hakkı. Daha güzel içerikler üretmek, daha güzel kompozisyonlar yapmak hepimizin hakkı diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.